Bugün sizlerle birlikte, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-futbol oynuyoruz. Başlayalım. Van Dijk, hadi Galin dondurma. Dondu. Ay, arkadaşlar bu arada kasıyor. Şimdi Ronaldo var, Messi. Ronaldo, Ronaldo koş. Of arkadaşlar, çok iyi gol. Fenerbahçe'yi saplıyoruz. Saplayacağız da. İkinci yarı Mbappe'yi sokacağım. <clears throat> Haberiniz olsun.
Ronaldo olacağım.
Ronaldo ilk yarı oynayacak, ikinci.
Messi olacağım. İkinci
Hakan. Seni patlayacağım. Arkadaşlar şunları bir öldürelim. Patlarım seni.
Hadi. Lütfen mi?
Of arkadaşlar. Kime atalım burada?
Kim attı lan burada?
Vallahi sana yolladım. Hadi at şuradan. At Foden ya.
Okan Bokuk.
Arkadaşlar hadi alın şunu. İrfan Can Kahveci hadi. Oğlum sen botsun, hadi alalım ya.
Bot mu?
Arkadaşlar şimdi şunu atalım. Foden hadi gönder. Of ya.
Hadi hadi hadi.
At şuna, Messi tutamadı. Mercan at, kendi kalesine atacaktı. Roman.
Fakat kola.
Şunu şuradan Mert Müldür.
Kola.
Oğlum orada çıkardın lan. Oyun hatası herhalde. Gönder Lionel Messi, Messi. Sokmaya. Cristiano Ronaldo. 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 Boş. Gol. Arkadaşlar bu arada ses gelmiyor. <clears throat> Çünkü sesi açarsam video çok kötü oluyor. Daha doğrusu ses falan gelmiyor. Video kötü oluyor. O yüzden sesi açıyoruz.
Açma. Götünden aç.
Ay açmıyoruz. Hakan bak seni döverim. Sen öldürdün, seni patlayacağım. Arkadaşlar Ronaldo ile bir golümüz yok mu? Lan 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 lan. Lucas Torreira. Torreira sokmayı. Mayer at Ronaldo. Ronaldo. Gol. Ronaldo. Lan suyu çeksene. Suyu çekmedi Ronaldo ilk defa. Niye bilmiyorum.
Çek lan suyu. Suyu çekmeyin çünkü tüm taraftarlarımıza gelsin dedik.
Peki.
Bu arada yüzümü göstermeyeceğim.
Gösterirsin video bitince.
Hiç göstermeyeceğim. 5000 aboneye geldiğimizde göstereceğim yüzümü. 5000 aboneye gelene kadar da YouTube'u bırakmayacağım. Belki de bırakırım. Ronaldo hadi suyu çek. Anti Cristiano Ronaldo. Takım kaptanı herhalde Messi.
Messi değil Ronaldo.
Fenerbahçe'ye 4-0 yedik. 6-0 yapacağız herhalde. İkinci yarı 6 veya 7 yaparız. Hadi hadi çık çık. <clears throat> Sesim kötü geliyorsa özür dilerim çünkü birazcık hastayım. Biraz.
Ya ben de hastayım.
Lan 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 stok. Hadi. Hadi Ronaldo. Gol.
Hadi.
Ronaldo 5-0. Tam rahat 6 yaptık. Şu an Fenerbahçe'yi.
Fenerbahçe mi? Galatasaray.
Galatasaray yeniyor şu an arkadaşlar.
Galatasaray daha iyi.
Fenerbahçe bu maçı çeviremez kesinlikle. Çevirirse 300 milyon vereceğim.
Evet Fenerbahçe'ye.
Çevirirse Fenerbahçe Jose Mourinho'yu vereceğim.
3. Beni ver. Beni ver. Beni ver.
Hakan'ı vereceğim, kardeşimi Hakan'ı.
Hakan
Hakan Çalhanoğlu. Lan biz daha 30. dakikada mıyız? Tamam oğlum, biz rahat yendik. Ronaldo. Oğlum bu bebek oyuncağı lan. Ben bunu 7-8-0 yenerim. Hatta belki 10-0 bile atabiliriz. Ama dakika etmez bence. Yaparız ama. Ama yaparız.
Yaparsın ya.
Hadi Ronaldo be.
Ronaldo hadi yaparsın.
Şu tuş çalışmıyor be. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. İki dev birbirlerine asist yapıyor. İki dev.
3D, 4D, 6D.
Messi ile Ronaldo. Dost gibiler bu takımda.
Ya arkadaşlar.
17 numaralı Messi, 8 numaralı Ronaldo attı. Ronaldo Messi asist yapıyor. Messi.
Aa, Cristiano Ronaldo. Bu arada arkadaşlar, oyuna ilk başladığımdan beri Ronaldo almak için para biriktiriyorum. Of of. Sokmayın. Ronaldo. Lan Ronaldo, sen 93'lüksün yani ya. Artık bu saatten sonra atamayacağız, söyleyeyim. Bence. Bir de kasıyor şu an. Of. İşte böyle olunca ben hiç atamıyorum. Ama belki Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar, 8-9 rahat yaparız dedik. Torreira bile var lan takımda.
Gol ya.
Lucas Torreira. Arkadaşlar, bu arada PUBG gelir. Brawl Stars videosu da gelir. Haberiniz olsun. Bir dahaki videom herhalde Brawl Stars olacak.
Roblox'ta gelebiliyorsa gelebiliyoruz.
Roblox'ta gelebilir ama belki şimdi YouTube bir şey bir şey der. Yasak oyna, niye oynuyorsunuz? Bir şey telif melif atar. Sonra geldi uğraş kanka. Hadi ye şunu. Messi, hadi at at. Son dakika. 8 atalım. Ara. Gönder mi? Ostakmir hadi. Hadi hadi. Bitti zaten, bitti.
Maç
Bitti, imkansız, maç bitti. Boş ver, şu Ronaldo'yla bir 9-0 10-0 yapacağım. Oo, Fenerbahçe öldü kanki. Hadi çık çık. Cristiano Ronaldo. Ronaldo, Fred. Fred de çalım. Ronaldo makas çalım atamadı. Ronaldo. Gol. Ronaldo. 47. dakikada 8. gol. Ronaldo. Diyor, en önceki maçta Prime dönemini yitirmişti Ronaldo. Dedi ki ben Prime'ımı yitiririm dedi. 9 gol atarım, 8 atarım dedi. Ronaldo. Büyük keçi. Falso'nun kralı. Her şeyin kralı ve Ronaldo. Hadi. Fred'e bak, atarsın çalımını. Alex'e de atarsın. Of, Levent mi? Fred hadi lan. Lan. Lucas Torreira. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo gidiyor ceza sahası içinde. Ronaldo!
Cristiano Ronaldo 52. Dakika. Müthiş gol. 10-0 FB.
Ya bağlasana.
Ronaldo. Çok güzel bir gol.
Ya namaz okunuyor bu şey söylüyor ya.
Arkadaşlar, çok bağırmayacağım. Ezan okunuyor. Ronaldo 11 11-0 Ronaldo. Hadi geç geç, acelem var hadi.
Minecraft oynayalım arkadaşlar ben de.
Gönder Cristiano Ronaldo. Hadi al şu topu Ronaldo. Ronaldo al. At şu golü. At. Şöyle. Hadi. Lionel Messi. Cristiano Ronaldo pas gitmedi. Of ya, nasıl dönmedin sen orada be? Hadi geç geç geç. At sen de bir Face Kostić. At lan Maski. Sen bize çalım mı atıyorsun? Freddy. Foden. Cristiano Ronaldo. Ronaldo kaçırdı. İlk defa kaçırdı. Ne oldu lan? Hiçbir şey yok. Lan sarı mı yedi Ronaldo? Arkadaşlar, ilk defa sarı yedik e-futbolda. Ay, ikinci kez yedim. Uyarı almışım. Ben şu Fred'i atacak gibi. Sarı yedi Ronaldo, Ronaldo. İrfan Can Kahveci aldı. Manio, Son Ronaldo! Mükemmel bir gol. Hayır ya, gol iptal olacak. Ya şansa bak ya. Bence şunu atacak. Bak siz görürsünüz, siz Ronaldo'ya şey yaptınız. Ronaldo da size gösterecek. Ronaldo! Efsane gol! Siz Ronaldo'yu kötülersiniz. Golünü iptal edersiniz offside'da. Ronaldo diyor ki ben geldim, benden başkası yok diyor. En iyi oyuncu Ronaldo. 93'lük olmasına rağmen Messi'ye gerisinde bırakıyor. Messi 99'luk.
Çok güzel bir gol Ronaldo. Diyor ki ben attım mı atarım diyor. Öyle bir topçu. Ozan top.
Ben bunu hep yapıyorum.
Tuttu Cristiano Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Kaçırdı Ronaldo. Messi. Messi top aldı. Ronaldo. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo.
Arkadaşlar.
12 golle bütün her yeri yıkarım diyor Ronaldo. O toplam 12 golle Ronaldo.
Arkadaşlar.
13-0 yeniyoruz Fenerbahçe'yi. 16-0 yapabilir miyiz? Bilmiyorum. Kaçıncı dakikadayız? Dakikaya göre yapabiliriz. 82. 82. dakikadayız. Belki yapabiliriz. Lionel Messi son mıyık? Ronaldo arıyor. Ronaldo, Ronaldo, Lionel Messi. Ronaldo, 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 Ronaldo. Geri çekti. Cristiano Ronaldo. Kaçırdı Ronaldo. Davinson Sanchez. Tadic, Tadic. Lionel Messi kaçtı. Foden, Foden aldı. Fred, Fred, Fred. Lucas Torreira. Torreira, Phil Foden. Foden, Cristiano Ronaldo. Ronaldo! Direkt. Direkt Ronaldo. Çok kötü bir vuruş. Ronaldo direkt. Lionel Messi. Pas. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Gol!
Gözümle vurur. Benimle vurur.
14-0 Fenerbahçe. Ronaldo ağlatırım diyor.
Fenerbahçe Galatasaray maçı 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 yenildi.
Hadi geç geç hemen geç. Ronaldo. Ne oldu mu lan Ronaldo? Ronaldo'yu bulamıyorum lan he.
Ronaldo Messi.
Ronaldo. Ronaldo. Atarım diyor Ronaldo. Direkt. Ben yukarı. Çok kötü vurdu Ronaldo. 15-0 yapalım yeter bize. 15-0 yeter. Ya Allah'ım ya Rabbim. Hadi lan koş Ronaldo. Koş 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 koş. Şunu atacak.
Attı. Averson. Cristiano Ronaldo. Ronaldo milyon. Foden. Foden. Ronaldo. Ronaldo. 15-0. 90 90 artı 6'da attı. Son dakika golü. 2 gol atarsak 16-0 oluyor. 20 gol atarsak tarihe geçmiş oluruz. Ah şaka, 45-0 bile var yine. İlk yarı o da bok gibi oynayan. Hadi. Hadi 15-0 90 artı 4. Hadi bir kere daha atalım yeter hemen. Ronaldo gol! 16-0. Ronaldo 90 artı 6. Cristiano Ronaldo. 15-0 diyor. 14 gol atarım yine de yenerim diyor. Ronaldo. Ben dünyanın en iyi oyuncusuyum diyor. Arkadaşlar görüşürüz.